Merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan Can. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda birbirinden güzel videolarla sizlerle birlikteyim yine. Şu an dere yatağındayım arkadaşlar. Dağdayız ve dağda dere yatağındayız. Bildiğiniz üzere bu dağ yata-, e, dağların arasındaki dere yataklarında çok kurt olur. Tabii ben gündüz geliyorum. Gündüz geldiğim için de çok fazla kurt görme şansım maalesef yok. Yine köpeklerime alan tanıtımı yapıyorum arkadaşlar. Bu karşınızda görmüş olduğunuz köpek Prenses. Bir Anadolu çoban köpeği ve dişi. Karakuş da burada şu an alan tanıyor. Gördüğünüz gibi çalıları kokluyor ve çalıları koklayarak bir nevi kimlik kontrolü yapıyor diyebiliriz. Buraları tanımaya çalışıyor arkadaşlar. Prenses şu an dört aylık bir dişi. Gayet tatlı. Ben de şu an dinleniyorum arkadaşlar. Çok yorulduk. Biraz oturuyoruz. Birazdan alanı tanıtacağım size de. Şöyle şimdi kabaca bir göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası gayet güzel bir yer. Şehrin stresinden uzak. Gayet hoş bir yer. Evet. Köpeklerim nerede acaba? Prenses, Karakuş. Gelin bakalım. Evet arkadaşlar, şu an beni dinlemiyor doğal olarak. Çünkü onların tam yeri çoban köpekleri olduğu için her yeri tanımak istiyor arkadaşlar. Köpeklerim. Hah, prenses buralarda. Evet. Güneş de çok güzel vallahi. Evet. Bakalım şöyle bir alana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her yer güzel. Hadi bakalım. Biraz yürüyelim değil mi? Şuraların tadını çıkaralım. Şehirde nerede öyle A V M'lerin içinde geziyoruz sürekli abi. Burası gibisi var mı ya? Doğayla iç içe. Yanında sevdiğin canlar. Prenses başta olmak üzere. Nerede o karakuş? Karakuş da birazdan gelir değil mi kızım? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alanımız bu şekilde. İlerleyen zamanlarda çok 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 daha güzel yerler var arkadaşlar. Başta kurt inleri olmak üzere ormanlarımız var köyümüzde. Oraları ziyaret edeceğiz. Fakat köpeklerimiz daha çok küçük olduğu için onları da çok da uzağa götürmek istemiyorum. Prenses bana çok, çok düşkün olduğu için hep yanında geliyor. Aferin kızıma benim. Karakuş da geldi şimdi bak bak. Her yeri tanımak istiyor. Aferin oğluma benim. Büyüdüğü zaman buralarda koyun güdecek. Değil mi? Evet. Yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Tadını çıkara çıkara. Hadi bakalım.
Bakalım tepki verecekler mi? Bir taş atalım değil mi? Evet. Tepki verdiler ama hareket etmediler. Anladılar. Evet. Nasılsın prenses? İyi misin? Nasıl keyifler? Karakuş çok asil bir arkadaş. Asil bir köpek olacak bu büyüyünce. Tabii ki de prenses de öyle. Hadi bakalım. Arkadaşlar köpeklerimi bilerek güneşte çıkardım. Çünkü biraz da güneş ışığı almaları lazım. Malum büyük ırk oldukları için. Güneş ışığı onlara iyi geliyor. Eklemlerine özellikle. Bol bol güneş almalarını istiyorum. Önümüz kış olduğu için. Bu güneşi bir daha göremezler değil mi? Değil mi kızım? Hadi bakalım böyle gelin. Ben de gelin. Şu çalıların oraya gidelim bakalım. Çalıların orada kurt koku bırakmış mı? Ya da tilki, çakal. Bakalım koku bırakmışlar mı? Onları öğrenelim değil mi? Evet. Buralarda bayağıdır gelmiyordum. Eskiden koyun güderken buralardaydık hep. Ama şimdi şehirli olduk artık değil mi? Değil mi çocuklar? Babam nasıl bakıyor mu size? Ha? Gençler. Hadi bakalım. Şu kara kuşa baksana, vallahi her yeri gezmek istiyor maşallah. Prenses de hep benim yanımda. Kızım sen de gitsene kara kuşun yanına. Bak bakalım ne yapıyor. Bak görüyor musun? Bak her yeri geziyor. Sen de gez kızım ha. Ha şöyle aferin. Aferin. Hı? Bak gördünüz mü arkadaşlar, çalılara geldik. Çalılarda muhtemelen koku arıyorlar. Çünkü buralarda çok koku bırakırlar. Ya da yatıyorlar geceleri. Buralarda pusu kurdukları için. Hatta özellikle şu çalı çok sık. Eğer kurt buraya girebilirse burada yatar. Bekler yani koyun ya da ne bileyim tavşan. Hadi bakalım. Bakalım burayı. Oo, bak buralardan geçmişler zaten. Ayak izleri var. Koyun ayak izleri falan da var. Bakalım. Evet.
Hmm, buralarda güzelmiş gölgelik. Bak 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 bak. Nasıl da aldı kokuyor. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak burada yatmıştır. Kesin yatmıştır yani burada kurt bak. İddia da ediyorum yani. Sen de her bulduğunu yiyorsun arkadaş. Geçen de yedin ya. Lan yeme arkadaş. Bu ne? Bak böyle şey diyeceğim. Bir gün boğazına kaçacak kızım. Kızım. Ah. Ne lan bu? Lan kurbağa mı lan bu? Ne lan bu? Kurbağa mı yiyorsun? Ne yapıyorsun arkadaş? Otu boku yiyorsunuz ya. Oo. Bak prenses şimdi çalışmaya da başladı arkadaş. Sen de çalışmana başla. Dikkatini çekeyim senin. Gel. Hmm, bak gördünüz mü? İşte burası tam kurdun yattığı yer arkadaş. Adım gibi de eminim yani. Burada bekler. Köpekler de dört aylık olmana rağmen uyanıklar yani. Hani koyun sürüm olsa birkaç ay sonra götürürüm yani. Ve gayet de iyi avlanırlar yani. Kuyruğu dikti prenses. İşte koku bıraktığı için köpeğim anlıyor. Vay arkadaşlar, bunları da aç bırakmıyoruz ama malum yavru köpekler her şeyi yemek istiyorlar. Bir gün zehirlenecek gideceksiniz ha. Vallahi bir daha çıkarmayacağım ha. Vay arkadaş ya. Gelin bakalım hadi. Bu neymiş lan? Kes. Ne bunlar? Koyun bokuymuş arkadaş. Gelin bakalım. Hı. Ulan sizi koku alın diye götürüyoruz. Siz ne ne biç, ne biçim işlerle uğraşıyorsunuz arkadaş? Ben anlamadım ki ya. Evet. Arkadaşlar burası tam pusu yeri yalnız ha. Evet. Gelin bakalım. Bunlar dört beş ay sonra görün arkadaşlar siz. Canavar olacaklar. Alanlarda sürekli gezeceğiz. Tabii farklı köpeklerimiz de olacak. Köyde arkadaşlarımın köpekleri de mevcut. Onlarla da güzel bir kolaj yapacağız size. <laughs> Evet. Arkadaşlar köpeklerin dikkatini gördünüz mü? Ne kadar dikkatliler.
Buraları hep tanımak istiyorlar gördüğünüz gibi. Biraz yaklaşalım bakalım. Özellikle karakuş. Gerçekten bu işte uzman. Eğer koyun sürümü olsa muhtemelen kurt murt yaklaştırmayacak arkadaş. Prenses de çok oyuncu. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırıyoruz. Devamı gelecek tabii ki de. Beni takipte kalın. Abone olmayı da unutmayın. Çok çok selamlar size. Görüşmek üzere. İyi günler.